Bir zamanlar Kuzey Denizi'nin kıyısında Arendelle adında bir krallık vardı. Bu krallık, karlı dağlar ve buzlu göllerle çevrili soğuk bir diyarda yer alırdı. Arendelle Krallığı'nın bu masalsı dünyasında Anna ve Elsa adında iki prenses vardı. Bu iki kardeş birbirlerine sıkı sıkıya bağlıydılar. Anna, ablası Elsa'nın sihirli gücüne derin bir hayranlık duyardı ve Elsa'nın bu gücüyle yapabildikleri karşısında adeta büyülenirdi. Öte yandan Elsa da Anna'nın neşeli ve enerjik kişiliğini çok severdi. Kardeşler arasındaki bu sıcak ilişki, krallığın güçlü ve mutlu bir ülke olmasını sağlamıştı. Tabiatın beyaz örtüsü altında sessizce uykuya dalmış bir kış gününde Anna ve Elsa kardeşler bahçede neşeyle oyun oynuyorlardı. Ancak aniden Elsa'nın sihirli güçleri kontrolden çıktı ve bir anda etrafa yayılan buz örtüsü her şeyi dondurdu. Elsa bu ani ve beklenmedik olay karşısında şaşkına döndü. İçinde yükselen korkuyla birlikte kontrolsüz gücünün potansiyel tehlikesini fark etti. Gördüğü manzara karşısında dehşete kapıldı ve ne yapacağını bilemedi. Anna'ya, sevdiklerine ve Arendelle Krallığı'na zarar vermekten korkan Elsa, içindeki kargaşayla mücadele ederken ani bir karar verdi ve atının sırtına atlayıp oradan uzaklaşmaya karar verdi. Kendini ve sihirli güçlerini kontrol edemediği bu tehlikeli durumdan uzaklaşmaya karar veren Elsa, atıyla birlikte Kuzey Dağları'na doğru yola çıkmıştı. Anna, yaşananlardan ve ablasının ani ayrılığından derinden sarsıldı ancak pes etmedi. Elsa'yı geri getirmek ve krallığı kurtarmak için kararlılıkla bir maceraya atılmaya karar verdi. Yolda karşılaştığı her zorluğa rağmen içindeki cesaret ve iyimserlik ateşi hiç sönmedi. Yol boyunca beklenmedik bir şekilde Kristoff adında bir buz satıcısıyla karşılaştı. Kristoff, Anna'nın amacını öğrendikten sonra ona yardım etmeye gönüllü oldu. Birlikte Elsa'yı bulmak ve krallığa mutlu günleri geri getirmek için kararlı bir şekilde yola devam ettiler.
Elsa, kontrolsüz sihirli güçlerinin başkalarına zarar vermesinden büyük bir korku duyduğu için Kuzey Dağları'nın zirvesinde buzdan bir saray inşa etmiş ve burada izole bir yaşam sürmeye başlamıştı. Ancak Anna ve Kristoff, Elsa'yı ve inşa ettiği bu görkemli sarayı sonunda bulmayı başarmışlardı. Anna, cesurca saraya adım atarak Elsa ile buluştu ve ona kalbinin derinliklerinden gelen samimi sözlerle seslendi. Onunla duygusal bir konuşma yaparak Arendelle krallığına geri dönmesi için ikna etti. Elsa, Anna'nın sevgi dolu sözlerinden etkilendi ve Arendelle'ye geri dönmeye ve sevdikleriyle birlikte mutlu bir hayat yaşamaya ikna oldu. Anna'nın sevgisi, Elsa'nın içindeki sihirli güçleri kontrol etme konusunda önemli bir rol oynamıştı. Bu sevgi dolu destek sayesinde Elsa, kendi gücünü anlamaya ve kontrol etmeyi öğrenmeye başladı. Krallığına döndüğünde artık gücünü ustalıkla kullanabiliyordu. Anna ve Elsa birlikte çalışarak krallığı yeniden inşa ettiler, birbirlerine destek oldular ve her zorluğun üstesinden geldiler. Arendelle halkı, iki prensesin cesaretini ve sevgi dolu kalplerini takdir ettiler. Anna ve Elsa'nın birlikte yaptıkları çalışmaları ve gösterdikleri fedakarlıkları gören halk, onları büyük bir saygıyla karşıladı ve Arendelle tekrardan sevgi dolu bir krallık haline geldi. Bir zamanlar Arendelle Krallığı'nda kış mevsimi hiç bitmiyordu. Kar ve fırtınanın soğukluğuyla birlikte krallığın topraklarına uçsuz bucaksız buz örtüsü hakimdi. Her yer buzla kaplıydı ve insanlar soğuktan ürperiyordu. Her bir ağaç dalında buz kristalleri parlıyordu, gökyüzü soğuk mavilerle kaplıydı. Bu donmuş manzara altında insanlar titreyerek ve üşüyerek günlük işlerini sürdürüyor, doğanın soğuk kucaklaması altında adeta donup kalıyorlardı. Krallığın prensesleri, sevimli Anna ve Elsa, bu soğuk büyüyü çözmek için bir araya geldiler. Kraliçe Elsa, bilge bir adım atarak büyülü bir harita çıkardı ve bu harita onları Arendelle'nin sınırlarının ötesine, gizemli bir buzlu ormana yönlendirdi. Haritanın ışıltılı izinde Elsa ve Anna muazzam ve bir o kadar da zorlu bir maceraya çıkacaklardı.
Donmuş ağaçlar ve bembeyaz karlar arasında ilerlerken karşılaştıkları sırlar ve gizemler prenseslerin bağlarını sıkılaştıracak ve Arendelle'nin kaderini değiştirecek büyük bir keşif serüvenine dönüşecekti. Ormanda karşılarına çeşitli zorluklar çıktı. Buz kaplı ormanın içinde ilerlerken Anna'nın neşesi ve Elsa'nın sihirli güçleri etraflarındaki tehlikelerle başa çıkmalarına ışık tuttu. Ormanda ilerlerken dost canlısı bir buz elfi olan Kristoff ve muzip bir kardan adam olan Olaf ile tanıştılar. Kristoff'un ormanın derinliklerindeki gizemleri çözme konusundaki bilgeliği, Olaf'ın ise muzip espri anlayışı, ekip için birbirini tamamlayan unsurlar haline geldi. Yollarına devam ederken bu dört arkadaş karşılaştıkları her zorlukla birlikte daha da güçlendiler. Sonunda bu ürpertici soğuk kışı durduracak mavi ve parlak taşı buldular. Anna ve Elsa birbirlerine olan inançları ve sevgileriyle taşa dokundular. Mavi taş parladı ve kızıllaşarak farklı bir renge dönüştü. Bu büyülü taş etkisini gösteriyordu. Ürperten soğuklar kaybolmaya, ağaçlardaki buzlar erimeye ve dağlardaki çiçekler açmaya başladı. Anna ve Elsa, buldukları bu sihirli taşın gücüyle sadece krallıklarını değil, aynı zamanda doğayı da kurtarıyorlardı. Arendelle Krallığı, Elsa'nın sihirli güçleri, Anna'nın kararlılığı ve Kristoff ile Olaf'ın işbirliği sayesinde yıllarca süren kışın esaretinden kurtulmuştu. Krallık bundan sonra sadece kış mevsimini değil, dört mevsimi de yaşama özgürlüğüne kavuşmuştu. İnsanlar doğanın canlanışını ve mevsimlerin dönüşünü coşku içinde karşılayarak sevinç içinde dans etmeye başladı. Artık bundan sonra Arendelle Krallığı'nda her zaman mutluluk, neşe ve dayanışma hakim olacaktı.
Arendelle Krallığı'nda bir gün merak dolu bir keşif Anna'yı eski bir kitapçıya götürdü. Burada karşısına antika bir kapı çıktı, üzerinde tuhaf semboller ve zamanla ilgili gizemli işaretler bulunan bu kapı Anna'nın ilgisini çekti. Kararlılıkla kapıyı açan Anna, beklenmedik bir şekilde zamanın kapılarını keşfettiğini fark etti. Bu sihirli kapı ona geçmişin ve geleceğin sırlarını keşfetme fırsatı verdi. Anna, Arendelle'in tarihine bir göz attı ve gelecekteki olası senaryoları gözlemledi. Zamanın bu kapısında yaşadığı deneyim ona krallığının geçmişiyle daha derin bir bağ kurma şansı tanıdı. İlk olarak ülkesi Arendelle'nin geçmişine giden kapıyı araladı. Bu gizemli kapıdan geçerek Arendelle'in geçmişine doğru bir yolculuğa çıktı. Kapının ardında genç Elsa ve Anna'nın çocukluk anılarını canlı olarak gördü. Kardan adam yapma heyecanı, buzlu oyunlar ve iç içe geçmiş gülümsemeleri izledi. Neşeli kahkahalar, geçmişin coşkusunda yankılanarak Anna'nın o günleri özlemesine neden oldu. Ancak Anna, geçmişteki olayları değiştiremiyordu. Sadece o anlara tanıklık etmesine izin verilmişti. Geçmişe dokunamıyor veya bir olayı değiştiremiyordu. Diğer kapı ise geleceğe açılıyordu. Bu kapıdan geçerken Anna'nın karşısına bir dizi heyecan verici ve bir o kadar da endişe verici sahne çıktı. Arendelle'nin ilerideki yıllarını görmek, krallığın evrimini bir portre gibi gözlemlemek, bir yandan yenilikçi gelişmeleri keşfetmek heyecan vericiydi. Ancak bu gelecek aynı zamanda zorluklar, belirsizlikler ve krallığın karşılaşacağı olası tehditlerle dolup taşıyordu. Anna, bu zaman yolculuğu sırasında krallığının nasıl evrileceğini ve sevdiklerinin nelerle karşılaşacağını bizzat deneyimledi. Sonunda Anna, Arendelle'ye geri dönmeye ve bu eşsiz deneyimlerini Elsa ve diğerleriyle paylaşmaya karar verdi. Zaman yolculuğu sırasında edindiği bilgilerle Arendelle Krallığı'na yeni bir perspektif getirdi ve krallığına daha bilge bir lider olarak hizmet etti. Zaman içindeki bu serüvenler sırasında Anna, geçmişte ve gelecekte karşılaştığı zorluklarla başa çıkmak için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Aynı zamanda zamanın değerini ve her anın özel olduğunu daha iyi anlamaya başladı.
Zaman yolculuğu, Anna'ya hayatın anlamlarını, geçmişin öğretilerini ve geleceğin belirsizliklerini kucaklamayı öğretmişti. Gökyüzüne değiyormuş gibi görünen karla kaplı dağların ortasında yer alan büyüleyici Arendelle Krallığı'nda Kraliçe Elsa ve Prenses Anna eşi benzeri olmayan bir güne heyecanla hazırlanıyorlardı. Güneş altın ışınlarını karaya yansıtıyordu ve kraliyet kız kardeşleri efsanevi Gökkuşağı Vadisi'ne doğru büyülü bir maceraya atılma planlarını yaparken havayı bir beklenti duygusu dolduruyordu. Buz büyüsünün gücünden yararlanan Elsa, elini zarif bir şekilde hareket ettirerek parıldayan buz kristallerinden yapılmış parlak bir kızak yaptı. Dudaklarından kahkahalar fışkıran ve kalpleri heyecanla dolup taşan Elsa ve Anna sevinçle kızağa atladılar. El değmemiş kar manzarası üzerinde süzülüp Gökkuşağı Vadisi'nin gizli girişine doğru kahkaha atarak ilerlediler. Gizli kemerli geçide yaklaştıkça çevrede hafif bir değişim ortaya çıkmaya başladı. Etraflarındaki dünyanın renkleri dans ediyor ve girdap gibi dönüyor, ulaşamayacakları olağanüstü harikalara işaret ediyordu. Gökkuşağı Vadisi'ne girdiklerinde kız kardeşler nefeslerini kesen bir manzarayla karşılaştılar. Akla gelebilecek her renkteki çiçeklerle süslenmiş çayırlar önlerinde uzanıyor, hareketli kelebekler arkalarında parıldayan ışıltılardan izler bırakarak havada uçuşuyordu. Elsa ve Anna, büyüleyici manzarada dolaşırken etraflarını saran güzelliğe hayret ederek ve vadinin tuhaf sakinleriyle birlikte olmanın keyfini çıkararak keyif dolu kahkahalar paylaştılar. Rainbow Valley'deki yolculukları, onları bu büyülü diyarın koruyucusu olarak hizmet eden Oli adında bilge ve saygıdeğer bir baykuşa götürdü. Oli, bilge yaşlı gözlerinde bir parıltıyla kız kardeşlere kayıp gökkuşağı cevherinin öyküsünü anlattı. Bu mücevherin parlak enerjisi, bir zamanlar vadiyi gökkuşağı renkleriyle renklendiren mistik bir kristalmiş. Ne yazık ki mücevher, Sparkle adındaki haylaz bir ruh tarafından sayısız parçaya bölünmüş ve ülke eski ihtişamından mahrum bırakılmıştı.
Rainbow Valley'i eski ihtişamına döndürmeye kararlı olan Elsa ve Anna, Oli'nin tavsiyesine kulak verdi ve Rainbow Gem'in dağınık parçalarını bulmak için bir arayışa girişti. Yol boyunca aralarındaki bağın gücünü ve cesaretlerinin derinliğini sınayan sınavlarla karşılaştılar. Elsa'nın buz üzerindeki ustalığı, ışıltılı derelerin üzerinden geçecek köprüler yaparken çok değerli olduğunu kanıtladı. Anna'nın sarsılmaz iyimserliği ve yılmaz ruhu, zorluklar karşısında bir umut ışığı olarak hizmet etti. Maceraları sonunda onları asi ruh Sparkle'ın yalnızlık içinde yaşadığı tenha bir mağaraya götürdü. Elsa ve Anna, Sparkle'a düşmanlıkla karşılık vermek yerine dostluk elini uzattılar ve Sprite'ın haylaz görünümünün altında arkadaşlık özlemi çeken bir kalp yattığını anladılar. Paylaşılan kahkahalar ve içten sohbetler sayesinde Sparkle, kız kardeşlerin nezaketinden etkilendi ve gökkuşağı kristalinin parçalarını iade etmeyi kabul etti. Elsa ve Anna, gökkuşağı kristalinin son parçasını dikkatlice yerine yerleştirirken, vadide göz kamaştırıcı bir sihir gösterisi patlak verdi. Parlak tonlar ortaya çıktı ve gökyüzünü ufukta zarif bir kavis çizen muhteşem bir gökkuşağıyla boyadı. Gökkuşağı Vadisi sakinleri, bir zamanlar solgun olan evlerinin yeniden renk ve ışık cümbüşüyle yıkanmasıyla sevindiler. Kalpleri sevinç ve şükranla dolu olan Elsa ve Anna, Gökkuşağı Vadisi'ne veda edip Arendelle'ye döndüler. Büyülü maceraları, krallıkları ve insanlar üzerinde silinmez bir iz bıraktı. Yolculuklarının, dostluğun, cesaretin ve aşkın kalıcı gücünün hikayesi, hayal kurmaya cesaret eden herkesin kalplerinde yaşayan kalıcı büyünün bir kanıtı olarak nesiller boyunca aktarılan, sevilen bir efsane haline geldi. Everland Krallığı'nda Elsa ve Anna, kışın sihirli atmosferinde büyülenmiş yaşayan iki kız kardeşti. Elsa'nın buz ve karı kontrol etme yetenekleri, Anna'nın ise sıcaklık ve sevgi dolu kalbi, krallıklarının huzurlu dengesini temsil ediyordu. Bir gün, merak ve keşfetme isteğiyle dolup taşan bu iki kız kardeş, krallıklarının sınırlarını aşıp büyülü ormanları keşfetmeye karar verdiler.
Ormanın derinliklerine doğru adımlarını attıkça konuşan hayvanlar ve dost canlısı perilerle karşılaştılar. Bu ilginç yaratıklarla kurdukları dostluklar, onlara yol boyunca karşılaşacakları zorlukları birlikte aşma gücü verdi. Birlikte çözdükleri bulmacalar, kardeşlik bağlarını daha da güçlendirdi. Maceraları, gizemli bir mağaraya ulaşmalarına neden oldu. Bu mağarada medeniyetlerine ait eski bir kitap keşfettiler. Kararlılıkla güçleri hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalıştılar. Eski metinleri incelediler, yeni beceriler üzerinde birlikte çalıştılar ve birbirlerine destek olmanın büyüsünü keşfettiler. Yolculukları Elsa ve Anna'ya cesaretin, nezaketin ve kardeş sevgisinin gerçek gücünü öğretti. Dönüşlerinde birbirlerinin yanında duracaklarına ve karşılarına çıkacak her zorluğa birlikte göğüs germeye hazır olacaklarına dair kuvvetli bir karar aldılar. Elsa ve Anna'nın efsanevi maceraları, Everland Krallığı'nda kuşaktan kuşağa aktarılan unutulmaz hikayelere dönüştü. Bu iki cesur kız kardeşin öğretileri, gelecek nesillere cesaret ve kardeşlikle ilham verdi, Everland'de yaşayan canlı bir hikaye gibi gelecek nesillere aktarıldı.